Diyor video.
Ha? Facebook sekiz kişi mi oldu? YouTube kaç olmuş? Tamam ne güzel işte Emre. Böyle paylaş yavrum ya. on iki kişi izliyor.
Ne abi on iki kişi? <clears throat> Ne izliyor?
Yayınlara bakıyorum da Sefa'nınkine.
Açtım o yayını ya.
YouTube'da beş kişi izliyor. Face'te on kişi izliyor.
Ben Face'te niye denk gelemiyorum Sefa abinin yayınlara?
Böyle böyle artacak ya.
Ha şimdi gördüm. Hani lan ben de on kişi.
Canlı video beklenir diyor. Bekleniyor diyor hala.
İyi izliyor Facebook'ta on kişi. on üç oldu. Şş, kamerayı niye bozuldu ya bu?
Paylaşalım mı? Bilmiyorum vallahi, ben ayarlayalım dedim ama.
Abi Facebook'taki yayında sıkıntı var ya.
Abi yukarıdaki Epic yazısını değiştiremiyor mu? Yanlış yazmış.
O kendi bilerek öyle yazdı ya.
Niye?
Öyle yazmak istedi.
Yanlış yazmış.
Lan oğlum bilerek yazdı diyorum ya.
Bilerek yanlış yazmış.
Evet, Epic yazdı bilerek.
Onu öyle sağ üstte kuş resmi çıktı canlı yayında.
Ha?